Selam gençler. Bugünkü konumuz çember, çemberde alan, çemberde çevre, çemberin görünümleriyle ilgili M E B'in çıkmış sorularından oluşan toplamda otuz dört tane soru çözümü yapacağız. Bir videoda otuz dört soru fazla uzun, biraz da sıkıcı olabileceği için iki part olarak düşünüyorum. Hemen birinci sorumuzu çözmeye başlıyoruz. Bir bisikletin aynı büyüklükteki tekerlekleri şekildeki gibi altı eş parçaya ayrılmıştır. Bisiklet ok yönde ilerlerken tekerlekleri yüz yirmi derece döndükten sonra bisikletin görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Bakın benim bisikletim çember şeklinde, tamamı üç yüz altmış derece. Bana dediği kısım bu bisikletimin tekerleğinin yüz yirmi derece dönmesi. E, üç yüz altmıştan dönse tam bir tur dönmüş olur. Ama bu yüz yirmi döndüğü için üç yüz altmışta yüz yirmi derece. Yani baktığım zaman bu ikisi arasında üçte birlik bir oran var. E, toplam burada altı tane parçam olduğuna göre her bir tanesi üçte birden altıda iki yapmış olur. Yani her bir parçam iki tane ileriye gitmiş olacak. Hemen şuradan kolayca ayırt etmek kolay olsun diye ben şurayı seçiyorum. Şu iki tane yan yana beyaz. Burayı seçtim. Bu iki tane yan yana beyaz iki ileri giderse bir, iki. O zaman birinci beyazım buraya gelecek. Sarıyla çizdiğim yere. Şu ikinci beyazım da bunun yanına gelecek. E bu iki beyazın şurada yan yana olması lazım. Şöyle baktığımız zaman Adana şıkkımız ve Denizli şıkkımız direkt buradan eleniyor. Daha sonrasında bu iki beyaz haricinde iki beyazdan sonraki kısmı şuraya bakalım gençler hemen. Şöyle bir şu kısmını temizledim sizler için. Şimdi diyoruz ki buradan iki beyazı buraya getirdik. İki beyaz haricinde şu beyazımız nereye gidecek? E bu da iki birim ileri gidecekti. bir, iki. Diğer beyazımın da şu gördüğüm kısma gelmesi gerekiyor. Şöyle baktığımız zaman evet Ceyhan da burada. Ama Bursa şıkkına bakın. Burada değil üç adım. Yani yarım tur yüz seksen derece dönmüş. O zaman Bursa şıkkında eliyoruz. Birinci sorumuzun cevabı Ceyhan şıkkı. İlla ki içi boş beyazları referans almak zorunda değilsiniz. İstiyorsanız şuradaki siyahlar üzerinden de aynı mantıklar düşünebilirsiniz. E şu içi dolu olan kısmım iki tur gelirse buraya gelecek. Şu iki tanesi yan yana siyah olması gerekecek. E bakın iki tanesi yan yana siyah. Bunu sağlayan zaten tek şık Ceyhan. Buradan da cevabı ulaşabilirsiniz. İkinci sorumuz yine deminki soruya benzer bir soru aslında. Eşit aralıklarla yerleştirilmiş sekiz koltuktan birinde oturan Fırat, dönme dolap ok yönünde kaç derece döndürüldüğünde Meriç'in bulunduğu en yüksek noktaya ulaşır. Bakın Fırat'ın bulunduğu noktamız burası. Döndürdüğümüz zaman Meriç'in oluyor. Yani şurada bakın sekiz eş parça vardı. Bu sekiz eş parçanın üç tanesini yukarıya çıkması gerekiyor. E, toplamda benim dairem üç yüz altmış derece. Ben şöyle üç yüz altmışı sekize böldüğüm zaman her bir parçamın kırk beş derece olduğunu bulurum. Yani şurada gördüğümüz açıların her birisi kırk beş derece. E, Fırat'ın bulunduğu noktadan Meriç'in oraya gitmesi için üç tane bu kırk beşi geçmesi gerekiyor. O zaman kırk beş ile üçü çarpıp cevabımıza da yüz otuz beş derece olarak söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuz A D ve B C çemberin birer çapıdır demiş. Bakın A D gördüğümüz yer şurası, B C gördüğümüz yer şurası. Zaten çemberin çapı ne demek? Merkezden geçen çemberi iki eş parçaya ayıran ve çember üzerinde çizebileceğimiz en uzun doğru parçası. A B C yirmi beş derece vermiş. Buna göre C E D yayının ölçüsü neresidir? Ne kadardır diyor. C E D dediği kısım gençler şurası. Benim bu C E D'nin ölçüsünü bulmam için burayı gören şuradaki açıyı bulmam gerekiyor. E benim bu açıyı bulmam için ters açı olduğuna göre şu karşısını bulmam gerekiyor. E şimdi burada yapacağımız hamlemiz de şu. Çemberin merkezi şurası. Bakın benim çizdiğim şu kısım yarıçapım. Yani R diyorum. E aynı şekil şurası da benim yarıçapım. Buraya da R diyorum. O zaman baktım. E burada ikizkenar bir üçgen oluştu. Burası yirmi beş derece ise buradaki açımın da yirmi beş derece olması gerekir. E zaten bunu bulduktan sonra cevabımız çıkıyor. iki tane yirmi beşten bize elli derece gelmiş olacak. yüz seksen iç açıların toplamı üçgenin elliyi çıkarttığım zaman yüz otuz derece bulacağım. Bakın bulduğumuz yüz otuz derece hem şurada gördüğümüz soru işareti kısım. Şurasını yüz otuz bulduk. Ters açılar olduğu için burası da yüz otuz olmuş olacak. E, merkezden yüz otuz derece görüyorsa C E D yayının ölçüsü de yüz otuz derece olacak. Cevabımız Bursa. Dördüncü sorumuz yarıçapı altı santim olan bir çember dört eş parçaya ayrılmıştır. Bu parçalardan birinin uzunluğu kaç santimetredir? Uzunluk dediğine göre aklımıza hemen çevre formülü gelecek. Çevre formülümüz gençler iki pi r'ydi. Hemen pi sayısını üç alınız demiş. O zaman iki çarpı üç. Yarıçapımızı soru altı vermiş. altı ile çarpıyorum. iki kere üç altı, altı kere altıdan otuz altı. Fakat bu otuz altı benim bulduğum çemberin çevresidir. Bana bunun dört eş parçaya ayrıldığını ve bunlardan bir tanesi. E, dört eş parçaya ayrıldığına göre otuz altıyı dörde böleceğiz. Bir tanesinin uzunluğuna da dokuz santim kalacak. Beşinci sorumuz yarıçap uzunluğu on iki santim olan çemberde yüz kırk derecelik merkez açıya sahip çember yayının uzunluğu kaç santimdir? Pi yine üç alınız demiş. Bakın burada formülüm, çevre formülüm iki pi r. Sonrasında bana eğer burada bir açı veriyorsa benim bunu açıyla çarpmam, çarptıktan sonra dairemin tamamı, çemberin tamamı üç yüz altmış dereceden oluştuğu için üç yüz altmışa bölmem gerekiyor. Hemen verilenleri yazıyorum. iki çarpı üç çarpı yarıçapımız on iki, açımız yüz kırk derece. Daha sonrasında bir de neyimiz var? Bölü üç yüz altmış derecemiz var.
Şimdi burada gerekli sadeleştirme işlemlerini yapacağız gençler. Mesela bakın burada ilk sadeleştirmemizde ne yapabiliriz? Şu sıfırlar birbirini götürebilir. Sıfırlar birbirini götürdükten sonra on iki ve otuz altı sayıları var. E, on ikiye böldüm bir kere var. on ikiye böldüm üç kere var. E, sonrasına baktık. E, bu üçler de birbirini götürdü. Geriye buradan iki ve on dört kaldı. Yani iki çarpı on dörtten yüz kırk dört derecelik açımızın gördüğü yayın uzunluğuna yirmi sekiz santimetre kalacak. Altıncı sorumuz deminki sorunun çok çok bir benzeri. Yarıçap uzunluğu dokuz santim olan bir çemberde yüz yirmi derecelik merkez açının gördüğü yayın uzunluğu kaç santim olur? Bakın ikiyi artık burada formülü bir daha yazmayacağım. Pi sayısını vermediği için direkt pi olarak yazıyorum. iki çarpı pi çarpı yarıçap. Yarıçapımızı dokuz vermiş. Çarpı açı. Açımızı yüz yirmi vermiş. Açı yazıyorsam aşağıya bölü üç yüz altmışı eklemek zorundayım. E sonrasında işlem becerisi gençler. Şu sıfırlar hemen birbirini sadeleştirir. Demin de yapmıştık. on ikiye böldüm bir kere. on ikiye böldüm üç var. Daha sonrasında bu üç ve dokuz sadeleşir. üçe böldüğümüz zaman burası gitti. İçinde bir kez var. üçe böldüm. Burada üç kalmış oldu. Aşağıda bir var. Bir şey kalmadı. Yukarıda ne kaldı? iki kaldı. Pi kaldı ve bir de üç kaldı. E bunların çarpımından da bize altı pi gelecek. Cevabımız yine Bursa şıkkıdır. Yedinci sorumuzda deminki soruya benzer bir soru. Yarıçap uzunluğu dört. Şuraya R'mize dördümüzü yazdık. O merkezi çemberin A B C yayının uzunluğu on santim. Evet, bu sefer bize yayın uzunluğunu sormuyor. Yayın uzunluğunu vermiş. O zaman buradaki açısını soruyor bize. Şu açımız kaç derecedir? Bakın direkt formülü yazıyorum. iki, pi gördüğümüz yere üç yazdık. Yarıçapımız dört. Açıyı bilmiyorum. Bilmediğim için şu soru işareti yerine ben ne yazayım? X yazayım gençler. Şöyle x bölü üç yüz altmış. üç yüz altmışa böldüğümüz zaman bu kaça eşit oluyormuş? Bunun boyun uzunluğu on santime eşit oluyormuş. Şimdi hemen burada sadeleştirmelerimizi yapacağız. Hemen şurada üç yüz altmış sayısını karşıya da atabiliriz. Şuradan iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört. Baktığımız zaman bunların hepsi otuz altı, üç yüz altmışta sadeleşiyorlar. Nereden baş? Şöyle dörde böldüm. dörde böldüm doksan kaldı. Sonrasında üçe böldüm bir, üçe böldüm otuz kaldı. Sonrasında ikiye böldüm bir, ikiye böldüm on beş kaldı. Yani şöyle aşağı indirdim. Yukarıda x kaldı. Aşağıda on beş kaldı. E bu da eşittir ona. E, x bölü on beş ona eşitse buradaki bölü on beşi karşıya çarpı olarak atarım. on çarpı on beş olmuş olur. on çarpı on beşten de x gördüğümüz yeri yüz elli derece olarak buluruz. Cevabımız Adana şıkkıdır.
Sekizinci sorumuz bir çemberde ölçüsü kırk beş derece olan merkez açının gördüğü yayın ölçüsü on iki santimdir. Bu çemberin yarıçap uzunluğu kaç santimetredir diyor. Bakın bunu deminki formüle göre de yapabiliriz. Bu sefer farklı bir türlü yapacağım. Şöyle kırk beş derecelik kısmın uzunluğu on iki santim. E benim çemberim üç yüz altmış dereceden oluşuyor. O zaman burası yani çevresi x santim dedim. Burada ister içler dışlar yap gerek yok. kırk beş ve üç yüz altmışa baktığımız zaman bunlar birbirinin sekiz katı. E burada sekiz katlık bir oran varsa on iki ile de sekizi çarparsam on iki çarpı sekizden doksan altı bulurum şuradaki x'imizi. Yani bunun çevresi iki çarpı pi üç alıyorum çarpı r'si doksan altıya eşitmiş. iki kere üçten altı tane r'miz doksan altıya eşittir. E, r'yi bulmak için iki tarafı da hemen altı ile sadeleştirebiliriz. Sadeleştirdiğimiz zaman r'yi gördüğümüz zaman şunlar birbirini götürecek. doksan altı bölü altıdan on altı santim olarak buluruz. Çözmeyeceğim ama burada şunu da yazayım. İsteyenler genel formülü bakın iki çarpı pi sayısı üç bize r'yi soruyor. Çarpı açımız kırk beş. Açı yazıyorsam aşağıya bölü üç yüz altmış getiriyorum. Bu neye eşitmiş? on iki. Bu şekilde formülümü yazıp gerekli sadeleştirmelerle. Zaten bakın kırk beş ve üç yüz altmış sekiz kat vardı. Burada sekiz kalır. Daha sonrasından ikiye böldüm, ikiye böldüm. Burada dört kaldı. dördü buraya atarsam çarpı dört olarak geçer. kırk sekiz. Her tarafı üçe bölersem R'yi bulmak için kırk sekiz bölü üçten yine cevap on altı çıkacaktır. Buradan da çözebilirsiniz. Bu şekilde açılarda oran orantılarda kurabilirsiniz. Dokuzuncu sorumuz iki bin santim uzunluğundaki bir tel ile yarıçapın uzunluğu otuz santim olan çemberlerden en çok kaç tane oluşturulabilir? Bu çemberin çevresini bulmamız gerekiyor öncelikle. Formülü uzun uzun bir daha yazmıyorum. iki pi r'ydi. iki çarpı pi sayısını üç alın demiş. Yarıçapımızda sorumuz bize otuz vermişti. iki çarpı üçten altı, altı çarpı otuzdan da yüz seksen santim gelecek. yüz seksen santim demek gençler buradan bize bir tane çember oluşturacak demek. E, iki bin santimlik bir telimiz var bizim. Bundan kaç tane çember oluşturuldu? E, o zaman iki bini yüz seksene bölmemiz gerekiyor. Bölerken hemen şöyle birer tane sıfırını attık. yirminin içinde on sekizimize baktık. bir kere on sekiz şunlar gitti. bir kere on sekiz on sekiz. Sonrasında çıkarttık. Tekrardan yirmi kaldı. bir kere var. bir kere on sekizden on sekiz. Geriye burada küsurat kalıyor. Geriye şu sıfırda en son eklememiz gerekecek tabii ki. yirmi küsuratımız kalacak. yirmi santim. Ama bu geri kalan kısmın önemi yok. Çünkü yirmi santimden ben yüz seksen santim bir çember elde edemem. O zaman en çok burada gördüğümüz gibi on bir tane çember elde edebiliriz.
onuncu sorumuz aşağıdaki çocuk arabasında çubuklar tekeri eş parçalara ayırmaktadır. Yarıçapı otuz santim olan bu arabanın bir tekeri F noktasında yerle temas halindeyken ok yönüne döndürülmeye başlanıyor ve on metre yol aldıktan sonra durduruluyor. Teker durdurulduğunda yerle temas eden noktayı hangi noktalar arasındadır diyor. Pi'yi üç alınız. Önce şunun bir çevresini bulacağız. Bir turda ne kadar ilerliyormuş? Formülümüz iki pi r'de artık biliyorsunuz. iki çarpı üç çarpı otuzdan bunun çevresinin yüz seksen santim olduğunu buluyoruz. Yani bu bir tur attığında yüz seksen santim ilerliyor. Bize on metre ilerlediğinde soruyor. on metre demek gençler bir metre yüz santim olduğuna göre on metre demek bin santimetre demek. O zaman benim bunun bin santimde kaç tur atıp tur attığından ziyade bir tur atması demek başa dönmesi demek. Tur attıktan sonra geriye ne kadar yarım tur atıyor veya dörtte üç, üçte bir gibi ne kadar ilerliyor onu bulmak. Hemen şöyle bin santimi yüz seksen santime bir bölmem gerekiyor. binin içinde yüz seksen beş kere var. beş kere yüz seksen dokuz yüz yapıyor. Bunun anlamı beş tam tur atıyor. beş tam tur attıktan sonra yüz santim yani bir metre daha ilerliyor. Ya bunun bir metre ilerlemesi ne demek? Bir turunda çevresi bunun yüz seksen santimdi. Bir tur dönmesi yüz seksen santim. Bakın altı eş parçadan ayrılıyor. O zaman diyorum ki ben şöyle yüz sekseni altıya bölersem her bir parçanın aslında kaç santim olduğunu bulurum. Şu parçaların her birisi gençler otuz santimmiş. O zaman burada beş tam tur attı. otuz böyle geldi. E otuz da böyle gelecek altmış. otuz da böyle gelecek doksan. Yani şu C gördüğümüz yer buradan dönerken şu an doksanda C gördüğüm yer buraya geldi. E yüz santim dönüyor bu. doksandan şuraya kadar on santim daha ilerlemiş olacak. Yani benim buradaki C noktam şuraya gelecek. E C buraya geldiğine göre arkasındaki D noktam da F'nin olduğu yere gelecek. Benim aralığımda C ile D arasında Bursa şıkkında olacak. on birinci sorumuz şekildeki karenin köşeleri çemberin kö-, üzerindedir. Karenin köşegen uzunluğu sekiz santim. Bakın karenin köşegeni çizdim. Şöyle köşegeni çizdim. Bunun uzunluğu sekiz santim. Ve dikkat edin bu karenin köşegeni iki eş parçaya ayırıyordu. Yani çemberi iki eş parçaya ayırdığı zaman yarıçapı eşit. O zaman benim yarıçapım da dört santim olacak. Şöyle R gördüğüm yerlere de dört yarıçaplarımı yazdım. Sonra bana neyi sormuş? A K B yayının uzunluğu ne kadar? A K B yayının uzunluğu yani bana şurayı soruyor. Bakın benim çevre formülüm neydi? iki pi r. iki çarpı üç çarpı e, yarıçapımda dört buldum. iki kere üçten altı, altı kere dörtten yirmi dört buluyorum. Bu benim çevrem ama yirmi dört. E baktığımız zaman burası gençler bu A K B'nin olduğu yer, şu kısım, şu kısım ve de karenin dört kenarı eşit olduğu için burada dört eş parça ayrılmış. O zaman yirmi dördü dörde böldüğüm zaman bunların her birinin uzunluğuna şöyle hemen farklı kalem yazalım. Bu gördüğümüz kısma da altı santim kalacak. C B yayına da, C D yayına da ve aynı şekilde A D yayına da altı kalmış olacak. altı, altı, altı olarak paylaşacak. Bize şurayı soruyordu. A K B yayını. Cevabımız altı santimetre.
on ikinci sorumuz şekilde C merkezli yarım çember ile B ve D merkezli yarım çemberler çizilmiştir. A E doğru parçasının uzunluğu kırk santim olduğuna göre taralı bölgenin çevresinin uzunluğu kaç santimdir demiş. Bakın A E'nin boyu kırk santim. O zaman burada bakın toplam dört tane parça var. Şurada gördüğümüz her küçük çemberlerin yarıçaplarına on düşmüş olacak. E bu sayede büyük çemberimizin, yani şurada gördüğümüz A E yanı gören çemberin yarıçapına da on düşmüş olacak. E iki pi r formülünden iki çarpı üç çarpı on on daha bunun yarıçapı yirmi idi. yirmi ile çarptığımız zaman gençler iki kere üç altı, altı kere yirmiden yüz yirmi bulmuş oluyoruz. Fakat yarım çember dediği için bu yüz yirmiyi de bizim ikiye bölmemiz gerekiyor. ikiye böldüğümüz zaman buradaki yayımıza altmış kalıyor. Bakın altmış bulduğumuz yayımız şurası. Şurada gördüğümüz kısmın uzunluğu altmış geliyor. E, çevreyi oluşturması için başladığımız yere geri dönmesi lazım. O zaman şurada gördüğümüz bir ve iki tane olan kısmının da uzunluğunu bulmam lazım. E, buranın formülü de iki çarpı pi çarpı bunun yarıçapını on bulmuştuk. iki kere üçten altı, on ile çarptık altmış. E bu da yarım olduğu için ikiye bölüyoruz. Buradan da bize her bir tanesine otuz düşüyor. Yani şu gördüğümüz çemberden de yarım çemberden otuz gelecek. Buradan da otuz gelecek. E şimdi boyalı bölgenin çevresine baktığımız zaman burada gördüğümüz büyük çemberin, yani büyük yarım çemberden altmış, diğer ikisinden de bize otuz otuz gelecek. Topladığımız zaman da genel çevremizi yüz yirmi santim olarak bulacağız. on üçüncü sorumuz birçok öğrencinin patlayacağı bir soru gençler. Şekilde O merkezli dairede taralı bölgenin çevresinin uzunluğu yetmiş santim ise dairenin çevresinin uzunluğu kaç santimdir? Bakın burada yarıçapı bize vermiş ama yarıçapı direkt kullanmamıza gerek yok gibi düşünüp doksan derece var burada. doksan derecede yetmiş ise e doksan derece üç yüz altmışın dörtte bir, o zaman yetmişte dördü çarparım. Cevap iki yüz seksendir derim, geçerim diye düşünecek birçok öğrenci kardeşimiz var diyelim. Burada çevresi yirmi dediğine göre bakın şuradaki yirmi, demin çevrede ne demiştik? Nereden başladıysan oraya geri döneceksin. Yani şuranın uzunluğu, buradaki yirmimiz ve bir de buradaki yarıçapımız yirmi. Bunların hepsinin toplamı yetmiş yapıyor demek. Yani buradaki yirmi artı yirmi ve yayın uzunluğu, burayı bilmiyorum. Topladığım zaman bunların hepsi yetmiş yapıyor. E buradan bize gençler kırk gelecek. E kırk ile kaçı toplarsam yetmiş geliyor. Ya da kırkı karşı eksi olarak atarsanız burada soru işareti gördüğümüz yere otuz. Yani şu yayın uzunluğunu otuz olarak bulmuş oluyoruz. Şimdi buradan şöyle oran kurabiliriz. doksan derecelik bir kısmımız var. Bu otuz santime denk gelmiş oluyor. E bizden istediği kısım dairenin içerisi, yani tamamı. Tamamı deyince aklıma üç yüz altmış derece gelecek. O zaman üç yüz altmış derecelik kısmım kaçtır? Bunu yaptıktan sonra da birçok yönden doksandan otuza gitmek için üçte birini almış. üç yüz altmışın üçte birini alıp soru işaretini yüz yirmi bulabilirsin. Veya doksandan üç yüz altmışa çıkmak için dört kat ilerliyorsun. otuzdan da dört kat ilerleyip çarpı dört deyip yine yüz yirmi cevabına ulaşabilirsiniz. Cevabımız Adana. Bu soruyu gören öğrencilerin yüzde yetmişi Denizli şıkkını işaretleyecektir. Düşmeyin. on dördüncü sorumuz çapı iki A birim olan bir daire ile bir kenar uzunluğu iki A birim olan karenin çevreleri karşılaştırılıyor. Buna göre hangisi doğrudur? Bakın çapı iki A demiş. O zaman pi çarpı çap ne demek? Büyük küre. Bu bize dairenin çevresini veriyor. O zaman pi gördüğümüz yerde üçtü. üç çarpı çap gördüğümüz yerde iki A. üç çarpı iki A'dan altı A olarak biz neyi bulmuş olduk? Dairemin çevresini. Karenin çevresini bulurken ne yapıyorum? Karenin çevresi, kare dediğimiz kısım dört kenarı birbirine eşit olan bir dörtgendi. E bir kenarı iki A olduğuna göre direkt ben burada iki A ile dördü çarpıp karenin çevresini de sekiz A olarak bulabilirim. O zaman kareye de şöyle sekiz A yazıyorum gençler. Yazdığım daire altı A, kare sekiz A. Daire kareden daha küçüktür. Şimdi şıkları inceledik. Dairenin içerisi karenin içerisinden büyüktür. Yanlış. Dairenin içerisi karenin içerisinin iki katıdır. İki katı değil. Hatta daha düşük. Yanlış. Çevreleri birbirine eşittir. E, altı A'ya sekiz A birbirine eşit değil. Yanlış. Dairenin içerisi karenin içerisinden küçüktür. altı A sekiz A'dan küçüktür. on beşinci sorumuz. Yukarıda verilen O merkezi daire diliminin yarıçap uzunluğu altı santimdir. A O B açısının ölçüsü altmış derece olduğuna göre daire diliminin alanını bulunuz demiş. Bakın dairenin formülü demine kadar hep çevre formülümüz vardı. Dairenin alanı deyince aklımıza pi çarpı r kare gelecek. Daire dilimi diyorsa e yine deminki çevre mantığıyla aynı. Ben bunu açıyla çarpacağım ama daire dilimi dediği için üç yüz altmışla oranlayacağım. O zaman verilen bilgilere göre yazarken şu altmışın gazına gelmeyin. Buranın tamamı üç yüz altmış dereceydi. Sana altmış dış kısmı vermiş. O zaman üç yüz altmıştan altmışı çıkartırsan senden istediği daire diliminin üç yüz derece olduğunu görürsün. Şimdi şu formüle göre yerleştiriyoruz gençler. Pi sayısını üç alın demiş. üç çarpı r kare. E, yarıçapımız altı idi. O zaman şöyle altının karesi yazdım. Çarpı açımız üç yüz. üç yüzümüzü yazdık. Bölü üç yüz altmış. Buradan cevabımız kaç çıkarsa bulmuş olacağız. Hemen şöyle birkaç tane sadeleştirmemizi yapacağız. Yapmadan önce şu sıfırları bir atalım. Sonra altının karesi ne demek gençler? otuz altı demek. E, altının karesi burada otuz altı var. Birbirini götürecek. Geriye üç çarpı otuz kaldı. E, üç çarpı otuzdan da cevabımızı doksan santimetre kare olarak buluruz. Bursa şıkkıdır.
on altı ile devam ediyoruz. Yukarıda şekilde O merkezi çemberin yarıçapının uzunluğu beş santim ve A K B yayının ölçüsü iki yüz elli iki derecedir. Bakın A K B dediği yer kısım şurası. Şuranın uzunluğu iki yüz elli iki dereceymiş. Hatta bu renk çok belli olmadı sanki. Şöyle gösterelim. Şuranın uzunluğunun ölçüsü iki yüz elli iki dereceymiş. Buna göre A C B yayının uzunluğu kaç santimdir diyor. Bakın şuranın ölçüsü iki yüz elli iki ise şurada gördüğümüz açı da iki yüz elli ikidir. E burada bize sorulan bölge A C B yayı şurası. E burayı bulabilmem için üç yüz altmıştan önce bir iki yüz elli iki dereceyi çıkartıyorum. Buraya gören açımızın yüz sekiz derece olduğunu buradan buluyoruz. Yani şu gördüğümüz kısım yüz sekiz derece. E bunu bulduktan sonra uzunluk diyor. Uzunluk formülüme göre yazıyorum. iki çarpı pi çarpı yarıçapımızı beş vermiş. Sonra burada bir açımız var yüz sekiz. Açımızı yazıyoruz. Açı yazıyorsam hemen bölü üç yüz altmış olarak eklemem gerekiyor. Daha sonrasında hemen bakalım burada neleri sadeleştirebiliriz diye. iki ve beşten gençler on gelir. Şöyle ikiyi beşi attım. onun sıfırından şu sıfırı gönderdim. Geriye üç, yüz sekiz ve otuz altı kaldı. E, yüz sekiz otuz altının üç katı. otuz altıya böldüm bir. otuz altıya bölersem üç kalır. Aşağıda bir şey kalmadı. Bir etkisiz kalacak. üç çarpı üç kaldı yukarıda. E, üç çarpı üçten de uzunluğumuzu dokuz santim olarak bulacağız. on yedinci sorumuz iki bin yirmi iki bursluluk sınavında çıkmış bir soru. Şekilde O merkezli dairenin yarıçapının uzunluğu dört santim. Bize açılarımızı vermiş on beş, kırk beş ve altmış derece diye. Buna göre maviye boyalı bölgenin alanları toplamı ne kadar? Tabii ki ayrı ayrı bulup toplamamıza gerek yok gençler. Bize burada verilen açıları topluyorum öncelikle. Şöyle açılarımda altmış var, kırk beş var, on beş var. Toplayınca benden aslında yüz yirmi derecelik bir açı istiyor. Hatta bunu ben çoğunlukla şöyle yapıyorum. yüz yirmi derece gençler özel bir sayı. Nasıl özel bir sayı? üç yüz altmış derecenin bir çarpanı. E, üç yüz altmış da yüz yirmi. Ne demek? Şöyle yüz yirmi bölü üç yüz altmışı sadeleştirirsek bir bölü üç gelir. Yani aslında benden gerçek alanın üçte birini bulmamı istiyor. E, gerçek alan formülüm pi çarpı r kareydi. Zaten dikkat edin, açı varsa çarpı açı bölü üç yüz altmış buraya ekliyordum. E, ekleyeceğim kısımdan bana burada ne geliyor? bir bölü üç geliyor. yüz yirmi bölü üç yüz altmıştan. E, pi sayısını üç alın demiş. Yarıçapımız dört vermişti soruda. dördün karesi çarpı açı bölü üç yüz altmış. Yani bir bölü üç yazdım buraya. Açı bölü üç yüz altmışı bakın burada sadeleştirdik. Buradan üçlerin birbirini götürdüğünü görüyoruz. Cevabımız dördün karesi çarpı bir. Yani dördün karesinden de bize on altı santimetre kare gelecek.
on sekizinci sorumuz bir kenar uzunluğu altı santim olan şekildeki A B C D karesinin kenarlarının orta noktaları E, F, G ve H'dir. A ve D çeyrek çemberlerin, H ise yarım çemberin merkezi olduğuna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Pi üç alınız demiş. Bir kenar uzunluğumuz altı santim. Yani şu karenin gördüğünüz tamamı altı santimden oluşuyor. E burada boyalı bölgeyi bulmak için kareden şurada gördüğümüz iki çeyrek ve bir yarım. Aslında iki yarım ve bir çeyrek ne yapacak gençler? Bir tam daire yapmış olacak. Tamamı altı santimdi. O zaman bakın burada iki tane çeyrek yan yana üçe üç ayrıldığını görüyorum. Ve buradan da yarı çapımın da üç olduğunu görüyorum. Bu ne anlama geliyor? Ben karemin alanından dairemin alanını çıkartacağım. E, iki çeyrek bir yarımdan bir daire gelmiş oluyor. Karemin alanı nasıl bulacak? Bir kenarı altı olduğuna göre altının karesi. Buradan karemizin alanı otuz altı santimetre karedir. Burada beklesin. Dairemizin alanı nedir? Pi çarpı r kare. Pi sayısı üç alınız demiş sorumuzda. Yarıçapımızı da üç bulduk. O zaman üç çarpı üçün karesi. E üçün karesi dokuz. dokuz kere üçten bu da bize yirmi yedi gelecek. Yani biz karemizin alanı otuz altı. dört tane şuradaki iki çeyrek bir yarım daire alanında yirmi yedi bulmuş olduk. Çıkartıyoruz otuz altıdan yirmi yediyi. Şurada ortada gördüğümüz boyalı bölgemizin alanına da dokuz santimetre kare kalmış oluyor. Bakın ayrı ayrı çeyreği bul, çeyreği bul, yarımı bul. Uğraşmana gerek yok. iki, bir yarım, iki çeyrek, bir tama eşittir diyorum. Ve burada da gençler bu videonun sonuna gelmiş olalım. Daha bir bu kadar daha sorumuz var. Onu da part iki olarak iki gün sonra görmüş olacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.